Hayırlı akşamlar değerli dostlarım. Ee, gerçekten çok değerlisiniz. Biz şimdi dükkan için nereye gidiyoruz Mustafa?
Bir şeyler almaya.
Nereye?
Ümraniye.
Evet, Ümraniye'ye gidiyoruz. Araştırıyoruz işte kaç gündür. Bakalım neler alacağız. Şimdi e, çöpümü aldım. Allah, Semih'i alacağız önce okuldan. Şunun ben uzun kollu sevmiyorum. Böyle geride olması lazım. Şunun kolunu kestireceğim. Bunu da Mustafa terziye bırakacağız yavrum.
Tamam.
Ondan sonra anahtarımızı da alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
İnşallah.
Ee, gidip de gelmemek var. Gelip de evden çıkamamak var. Böyle. Allah gecinden versin her şeyi ya Rabbim. Hayırlısını versin. Ama bu ayakkabılardan da çok huylanıyorum. İçine diyorum akrep makrep girerse diyorum. Ve huylanıyorum ya bazen giydikten sonra geçen günde Mustafa ayağımı dedim bir şey mi ısırdı ne yaptı dedi.
Hmm.
Çoraplar da şekil değil mi? Ten rengi. Ama şey kalın havlu çorap. Ay! Ay. Ay bahçeli olduğu için oluyor öyle şeyler. Bazen ya da kabuklu sülük giriyor içine. Tam <laughs> ayağını sokmuyor gitmiyor. Bir kütle var orada.
Çatır ediyorsun ayağın su içinde.
Aynen. Birkaç kere oldu yani bize.
İyi.
O yüzden hep böyle kontrol ediyorum. Ellerimi yıkayayım az Musti'cim. Şu kazanımı şuraya alacağım.
Tamam.
Domates soğumamış görüyorsunuz mu? Şaka şaka sabah tekrar kapattık. Şey yaktım altını. Çünkü ee, bak bunda kararık varmış. Ha, dibine tutmuş.
Domates. Hmm.
Ben de Allah Allah seçtim diyorum. Nereden gitti? Bu da soğusun. Akşam gelince yaparız inşallah turşuyu.
İnşallah.
Musti'm var. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam.
Evet. Koyduk gidiyoruz. Aha Lord'u soruyordunuz.
Lord, Lord.
Aşkım.
Hayır, hayır, hayır.
Ben de hurma koparttım yine. Hmm. Bal oğlan. Onun gözü bende ha valla. Lord. Bal. Aşkım. Hadi bismillahirrahmanirrahim çıkıyoruz yola. Hurmamı yiye yiye gidiyor.
Bugün yediğin hurmalar, yarın seni durmalar.
Bunun adı hurma. Mustafa oradan uydurma.
O abla kimmiş tanıyamadım. Tanıdığım bir abla değil. Eşimin arabasını alacağız. Napolyon ne demiş diye bak, para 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 diye. <laughs> Plakası.
O Napolyon değil ama. Bizimki saydırma. <laughs> Ha.
Ha o mu? Ha anladım. Ay vallahi ben hiç anlamam plakadan. Bak ona gidiyorum ben. <laughs> Neyse canım, o da bizim. <laughs> Elin değil. Ha. Semiha.
Semiha yapma.
Semiha yapma diye, isteme diye, bende para yok diye. Reşit'in plakası. Şimdi bu eşimin arabası. Burada bir boncuk var. Bu bayan boncuğu değil mi Allah aşkına? Bak vallahi bayan boncuğu bu. Şimdi ona resim atacağım. Bu muhtemelen bir boncuk alışverişinde mi bulundu ben anlamadım yani. Niye huylanıyorum bilmiyorum ben bu adamdan. Bir boncuk alışverişi yapmış bu. Bilmiyorum. Vallahi şimdi mesaj atacağım ona. Yollar seni gide gide usandım, usandım. Aa! Ee, az kaldı, gidiyoruz hayırlısıyla. Trafikte yok, güzel. Hayret. Ama şimdi kalabalık demek ekmek demek. Gerçekten İstanbul'un trafiğinden şikayet ediyoruz. Emme işte nerede hareket orada bereket. O kalabalıkta bir hareket aslında. Böyle düşünüyorum ben. Ee, böyle de zaten İstanbul çok güzel bir şehir gerçekten. İşte emme e, her yerden millet oluşu biraz tabii ki e, hoş değil. Emme neyse canım. <laughs> Olsun olsun. <laughs> Ee, bakalım neler alacağız, neler alacağız.
Böyle.
Evet, ocak almaya geldik.
Sıfır doğalgazlı C belgeli.
He, tüp tüp kullanılıyor mu?
Tüplüsünü tüpe çevirir yaparız.
He.
Böyle ayarlarız.
Ne kadar fiyatı?
Bunların fiyatı üç bin yedi yüz lira, üç bin üç yüz lira.
üç bin yedi yüz.
Sıfır bunlar.
Altta da tencere falan koyuluyor.
Tencere falan koymak için ayaklarına.
Ha. Böyle arkadaşlar. Hem belim de ağrımaz. Bazısı yerde oluyor da o yüzden diyorum. Böyle bunları tercih ettim, bilmiyorum.
Burada yazar zaten hem doğalgaz hem tüptür diye.
He. E, alalım usta o zaman bunu.
N G, L P G şeyle.
Evet.
Tamam bir sıkışın
Hemen alalım diyorum ya.
Nasıl?
Çok çok olacağım abi.
Ha, pazarlık yapacağız. Bak tek başıma iş yeri açacağım.
Allah önünüzü bahtınızı açık
Ha,
Kadın girişimci
etsin.
evet.
abi.
Güzel bir indirim yaparsın artık. Hadi bakalım.
Yardımcı oluruz ablacığım. Krom tabak olarak fazla çeşidim yok.
Bunlar ikinci el galiba.
İkinci el şöyle servis tabaklarından var.
Ha.
Börekleri poşeti.
Kase tarzı abi.
Kase türü bunlardan var.
Bunların büyüğü.
Tamam, güzel. Ne kadar onların bunların tanesi?
Onlar otuz lira.
Oo, sen sıfırdan da pahalısın.
Kromlar pahalı ablam. Normal şeyleri veriyorlar yirmi beş otuz liraya.
Ay onu istemem, o ne?
Bunlar, bunlar krom.
Bu şimdi abi otuz lira mı?
Evet.
Bunun büyüğünü hiç düşünemiyorum, sormayacağım.
Onlar doğru gidiyor yukarıya doğru.
<laughs>
Küvetler iki yüz lira oldu. iki yüz elli liraya veriyoruz. Bir bölü bir küvetleri şey var.
Abo.
Şu küvet altı yüz lira oldu ikinci eli.
Evet. Evet Musti bak işte bunlardan ama çok pahalı diyorsun ya bunlar.
Çay için mi abi? Ne için abi?
Yok, o sosislik için.
Ha.
Ha. Bu bunlar ne kadar?
Onlar pide tabakları. Onlar nedir? yirmi beş liradan veririm. Bunlar bayağı elimde duruyor. Temizler, teslim ederiz.
Hmm.
Yıkanıyor bunlar.
Hmm. Ay. Bunlar da güzel yoğurt için.
Güllaç, sütlaç, güllaç.
Bunlar ne kadar?
Onlar beş lira.
Ha. Daha var mı bundan? Az ama bunlar.
Var. Onlardan var.
Tamam.
Ayarlarız. Doğalgazlı ızgara, döküm ızgara, dolap, yeşillik saklamak için böyle teşhir.
Izgara işi yapmayacağım. Daha çok yeşillik üzerine. Bu, bu dolap ne kadar?
Bu dolap dokuz bin lira.
dokuz bin lira.
Evet, tekerlekli ileri geri de yapabiliyorsunuz.
O
İkinci el ama.
İkinci el. Sıfırını zaten on dört bin liraya metresini yapıyoruz.
onu dükkan alırsa kendi alacak yani. Kendi kazandırdığıyla alacak.
Evet. İnşallah kendi senden alırım.
Böyle börek türüm var.
Hmm.
Börek türüm var. Dediğim krom ocaklar ikilisi dört yüz böyle iki tane yan yana koyabiliyorsunuz. Bunlar krom komple.
Evet.
Bunlar da altı yüz lira veriyor. Şu küvetler üç yüz elli lira.
Bu, bu sadece yemek işinde kullanmamak lazım
Hazineyi buldu.
<laughs> Onu kafaya vurdunuz mu?
bunu. Koca kızdırınca <laughs>
<laughs> Kafaya vurdunuz mu komalık oluyor.
bu pancari için çok güzel. Bu ne kadar?
Onun fiyatı dört yüz lira.
dört yüz lira.
Hmm.
Ama eder.
Şey, için, büyük şeyler için, tencereler için.
Aynen. Ve bu beni aşar. Ben bunu
Hmm.
Yani siz şey yapmaz o.
İki çevirimi iptalsin zaten.
<laughs> O büyük şeyler için.
aynen.
Şey var, e, Yükseklerine yemek veriyor Recep Bey var.
He.
Onun ürünlerini de ben veriyorum. Onlar kullanıyor böyle büyük.
Aa, ne güzel. Çok güzel. Başka? Ama o şey taslara çok dedin ya.
Yardımcı, yardımcı oluruz onlara, şey yaparız, şey yaparız.
Alırdım valla. E olur valla. Ha, tamam o zaman alayım onlardan. Var mı daha onların devamı?
Aşağıda birkaç tane daha vardı. Getireyim bakın. Ona göre yardımcı olalım.
Ha.
Şey ama ee, güzel.
Şu aşağı tarafta da vardı mutfak şeyleri.
Vallahi.
Oraya da bakalım.
Ha, bakalım. Kaç tane var lan? Altı tane. Hmm.
Tam dört masaya altı taneyiz.
Aynen. <laughs> Bizde de vardı ya bundan.
<laughs> Var. Ha.
Keçilikte. Aynen.
Var canım bizde de.
Hmm. Yoğurt için güzel bunlar.
Aynen o yoğurt için.
Aynen.
Yoğurt için de var aslında.
Ya da turşu sosluk için.
Yoğurt için de var aslında.
Evet. Nerede?
Bizde evde var ya. Altı tane mi on iki tane mi ne? Semoş'un ağzı gibi olmuş.
Aynen benim ağzım gibi. Burası ikinci el. Bunlar ne ya?
O sosisler takılıyor onun üzerine takılmak için.
Ha.
Bunlar.
Sen de ne bunları yıkamadan koydun ya böyle?
Malzeme olduğu gibi geldi. Şey yaparız, yıkarız, şey yaparız.
Vallahi tembelsin ha.
Biraz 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 tembelliğimiz var.
Geldiğimizde anladım tembel oldu. Hah. Biz geldik hiç kıpraşmıyor. Dubaları ben çektim kenara. Dedim ki buranın sahibi siz misiniz?
Şimdi Şimdi onu niye o şekilde şey yapıyorum?
Ha.
Sizin gibi geldikleri zaman şurada ileride lokanta var. Afiyet lokanta.
Ha, oraya mı gidiyorlar?
Oraya gidiyorlar. Domino's'a gidiyorlar. O yüzden şey yapmıyorum.
Ha.
Ben gidiyorum, hazırlıyorum, geliyor, bırakıyor, oraya gidiyor. Bu sefer şey yapmıyorum. Bunları yıkarım hemen içeride, şey değil. Düşünürseniz.
Ne kadar vereceksin bunlara?
Nedir? Allah'ım yirmi liradan vereyim size. on lirasını alın. Yıkarım güzelce içeride, teslim ederim. Bunlar krom olduğu için şey yapmayı ihtimali yok. Sadece temizlendiği zaman tertemiz çıkıyor. Bunlar kare şeklinde. Bunlardan fazla yok.
Onları isterim. Bunlardan da lazım da ama tek kişilere.
Onun fazla değil mi? Güncel olarak aldığım malzemelerin içerisinde tamamladım. Bunlar
Neyse biz ocağı alalım ya abi.
Aha.
Bunlar yok ha şey yapalım.
şey yaparım.
Aa, sen onları yıka da koy bence. Daha şey olur.
Şey yaparız.
He. Şöyle beri gel de ses, evet, arabanın sesini almasın. Ha şimdi ne diyorsun? Ocağı alacağız senden.
Ne olacağı değil, dediğim gibi benim asıl işim ikinci el.
Ha. Ha.
Ee, yani sıfırları da müşteri göz görmesin, elinde aynı şeyin olmadığı için fazla miktar olayını büyük kendi Dediğim gibi üç bin yedi yüz liraya veriyorum. Ben onu üç bin dört yüz liraya alıyorum. üç bin yedi yüz liraya, üç yüz dört yüz lira kazanıyorum. Madem öyle dediniz, yüz lira karına vereyim ben size. Doğal gazlı C belgelidir. Onun içerisinde memeleri vardır. Memeleri çıkartıp tüp memesi taktığınız zaman tüple kullanabilirsiniz.
Sen yapabiliyor musun?
Ayarlarım. Ayarlar teslim ederim.
E ayarlı o zaman. Tamam.
Ama onu e, gazı açarken e, ayarlı dedentör kullanırsanız dedentörün ayarını üçten yukarıya çıkartmamanız lazım. beş altı yaptığınız zaman gaz fazla basınç yapıyor.
Hı. Hı.
Memelerin yanından kaçırtıyor bu yeni modellerde. Tüplü de alsanız onu o şekilde veya ayarsız dedentör kullanmanız lazım kendi akımında.
Hı.
Çünkü onu bilmeden kullanıyorlar. Sonradan da memeden gaz kaçırıyor. Fark etmediğiniz zaman şey yapar.
Allah korusun. Üçü geçmeyeceğiz yani.
E, yangın çıkartır. Üçü geçmeyeceksiniz. Oradaki alevsiliğini be-, bellidir zaten. Açtığınız zaman size yeterli alev olur mu?
Yanması güzel oluyor mu abi yani?
Yanma güzel. Hemen hemen alttan şu boy alev çıkarttırırız ondan. Ama o aleve size ihtiyaç yoktur.
Ha.
Gür yandığı zaman göz büyük ya, yeterli olur.
Yani.
Tamam, ayarlı alalım o zaman.
Gür yansın yeter.
bin beş yüz, üç bin beş yüze verirsin.
Yani üç bin beş yüze şey yapıyor.
Aynen.
Bunlar da patates, biber, patlıcan için.
Evet.
Bu semuş için.
Ben pancar için, pancarı için buradayım ben ha. Pancar pişirmeye tüp alıyorum size. Hadi bismillah. Artık dediğim gibi dükkan, dükkan gider yapmaya başladı.
Aynen.
Bir an önce istiyorum ki gelir getirmeye başlasın diye. Memleket nere abi?
Samsun Çarşamba.
Ha, toprağı Samsunluymuş. Bak Samsunlu çok arkadaşım var ha. Güzellik yapmazsan seni topa tutarlar ona göre.
Ev tipi ocakların gözü var mı? Yok.
Burada işlek yol, hani ana yol çok ses olabilir bir tık. Semoş yapma Semoş. Yapma yap.
Sağlam mı diye bak ne?
Sen onu sırtına alıp götürürsün şimdi.
Götürürüm tabii.
Seni kim götürecek?
İşte.
Ha. Şu aşağıda da mutfak araç gereçleri vardı, bakalım.
Daha oraya gidelim. Çünkü tek tek ya onlar.
Aynen. Aslında abi yapsın. Abi yap, yaparken biz gidip bakalım bence.
Ha olur, o yapsın.
Yani.
Abicim sen yap. Araba burada zaten, biz o mutfak gereçleri satan yere gidip geliyoruz.
Tamam.
Hadi. Gülçinler çatıdan inmiş. Allah Allah. Siz niye indiniz çatıdan? Niye indiniz he? <laughs> Evet, burası. Evet, burada bulduk. Bunun devamı var mı peki?
Bunun devamı var. Kaç tane lazım?
Ne kadar fiyatı?
kırk yedi lira.
kırk yedi lira. Abo! <laughs> Ha, nasıl devamı var? Tabağı falan var mı?
Tabii çelik olarak devamı yok.
Ha, ben takım istiyorum.
Porselen veya melamin grubu olarak
Ha, yok. Tabağını da istiyorum, çanağını da istiyorum, böyle de istiyorum.
Büyük kasesinde.
Aynen.
üç dört boy oluyor ya.
Ama çok pahalı ya bu.
Evet. Bir de
Vallahi. Porseleni geçmiş. Güzel keser mi?
evet devamlı verdiğimiz ürün yani.
Adana Urfa falan yapacaksın herhalde.
Ha?
Adana Urfa falan yapacaksın herhalde.
Bunlar ne? Künefe için mi? Ha.
Künefe tabakları.
Evet. Maalesef yok. Eminönü görünüyor. Kolay gelsin kardeşim.
Sanayi
Evet, bir daha söyle abi.
hava ayarı.
Hava ayarı.
Evet. Şurada hafiften kırmızı yanarsa ocak, şunu açıyorsunuz şuradan.
Ha.
<laughs> Hava akışı için. Hava ayarını oradan yapıyoruz.
Şuradan şöyle kapatıyorsunuz. Biraz daha açıyorsunuz. Ona göre ayarlıyorsunuz. Mavi yandığı zaman yeterli olacak.
Evet. Kırmızı yanarsa daha kısacakmışız.
Evet. Mavi yanışını ayarlayacaksınız.
Mavi yanacakmış. Mavi yanarsa doğru yoldayız. Kırmızı yanarsa tehlikeli.
Kırmızı yanarsa is yapar.
Ma kırmızı olsun bizim olsun.
Tencereleri karartır.
Kırmızı yanarsa is yaparmış. Yani işler yolunda değil demek.
Yani.
Senin aslında burada tüp de bulundurman lazım.
Yok.
Deney için değil mi?
Ha, deney için.
Ben bu işi yapsam tüp bulundururum.
Havaya uçarız biz. <laughs>
Ben
Şöyle Şuradan azıcık hava alıyor.
Aslında bunları satıyorsun ya.
Şey yaptığınız zaman böyle ileri geri oynadığınız her şey.
Tüp bulundursan iyi olur burada aslında.
Tüp var bende de.
He.
Şöyle açtığınız zaman basıncınızı aldınız mı? Sonuna kadar açtınız mı? Alev uçu boya çıkartır.
Bunu nereye göre ayarlıyoruz abi? Oku moku var mı?
Ok mu şeyi yok. Böyle kapalıdır.
Ha sıfır. Ha hortuma göre.
Şöyle geliyorsun. Hortuma göre bak. Bir.
Şöyle iki.
Şöyle iki.
Şöyle.
Burada kalıyor. Evet.
Üçe getirmeyecek miyiz?
Üçe alevinize göre ocaktaki ona göre.
Ha anladım.
Hıza göre.
Ama sadece şunun aç kapa dedentörler var.
Tamam.
Ondan kullanırsanız hiç gerek yok.
Onu nereden bulacağız?
Ay, tüpçüler satıyor.
Ha.
Tüpçüler de var burada.
Tamam abi. Bilmiyor.
Bayağı uğraştı adam. Evet, ödeme yapıyoruz. Bu da Mustafa Yılmaz'mış. <laughs>
Ben de Mustafa Yılmaz.
Ay, tesadüfe bak.
Ya.
Olmaz.
Evet, ızgaraları.
Tencerelerin oturuyor değil mi buna?
Tabii, çok güzel. Koca koca tencereleri koy buna.
Bak abi abi.
Öbür ocaklar gibi pisliği de olmaz. O yüzden böyle tercih ettim.
Açık olarak daha temizlenir.
Heh.
Havuz oldu mu pisli bir şey çıkar.
Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yedi buçuk beş. Yedi buçuk on. Limu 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 limu. <laughs> Şimdi ikinci el e, satan sandalye masa yeri de varmış. Oraya da bir bakacağız. İnşallah uygun fiyata buluruz. Evet, abiyi abone de yaptım. Hadi hayırlısı. <laughs> Teşekkürler indirimin için. Buranın ismi ne abi? Almak isteyen Özen
Özen Gaz Mutfak. Özen Gaz Mutfak.
Özen Gaz Mutfak'mış.
Şurada tabela var. Solunda.
Ha.
O makul ayrı.
Gerçekten e, güzel yani, biz e, hiç kırmadı bizi, dediğimiz fiyata da verdi sağ olsun.
Şuradaki buradaki.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Tubaları ben koyayım mı sen? Ha. <laughs> Şimdi masa sandalye bakmaya gidiyoruz.
Ne oraya mı gidiyorsun ha sen?
<laughs> Tabii espri yaptım. Şimdi biz gidince orada hiç kıpını, <laughs> kılını kıpırtatmadı. <laughs>
Otobüsçü amca sapığa geldin öyle sinyal veriyorsun.
He.
Yanımdasın ama bak. Şimdi o soldan gidiyor, ben sağdan gidiyorum. Önüme girmeye mi çalışıyor? Yanımda arabamı sıkıştırıyor bilmediğim için.
Ona diyeceğim sağlı sollu saffet diyeceğim.
Yani sağlı Saffet gibi soldan gidiyor, sağa yatır.
<laughs> En uygun sandalye. Nasıl kızlar, güzel mi? Çok pahalı her şey ya. Vallahi uçmuş uçmuş.
Bakıyoruz emme.
Masa dediğimiz siyah olan.
Hangisi?
Siyah oldu.
Nasıl göreceğiz onu yakından?
Evet.
Güzelmiş aslında.
Güzel.
Değil mi?
Yani biraz daha üstten çekebilirseniz.
Tripod yukarı kalır.
Hı?
Ha, evet güzel bence. Sade siyah mı var renk olarak?
Siyah ve beyaz mermer olarak var.
Tamam, sandalyem de siyah olacak zaten.
Evet.
Sandalye de siyah olarak olursa yeriniz nerede?
Güzel. Siz getiriyor musunuz? Beykoz.
Evet orada.
Zor.
Karşı benim var yukarı.
Beykoz'da az bir mesafe değil yani.
Beykoz ya.
Sonuçta en uygun masa sandalyem bu. Benim bunu e, nasıl söyleyeyim? Sürümden yaptığım bir işlemdi.
Hı hı.
Ama diğer takımlara baktığımızda bunlar bizde en düşük.
Hı hı.
Şey çok da büyük istemiyorum arkadaşlar ama bunlar güzel.
Üniversite evlerine falan veriyoruz böyle. Onlara bir sevkiyat yapıyoruz.
Beğendim bunu.
Takımlarımız var. dokuz bin on.
Kartın varsa kartını ver abi.
Vereyim kardeşim. Tabii.
Şöyle bir bakalım.
Evet.
Hı.
Bunun siyahı.
Bu metaller siyah olacakmış.
Ya masada siyah. Arkasına bir tane minder koyar.
Güzel kız, siz kalktın mı, oturdun mu kalkmazsınız buradan. <laughs> Oh iyi, çok da yüksek değil böyle.
Hı.
<laughs> Ama masaya denk geliyor dedin.
Ya bir sıkıntı
Ha.
Ha.
yok. Onun zaten.
Şey yüksekliğe. Ha tamam.
Onun takımı zaten.
Ha.
Tamam abi.
Onun takımı.
Güzel, bunu alıyoruz. Ee, ben beğendim işte, başka yere bakmana gerek yok.
İyi sen bilirsin.
Hı.
Patron sensin.
Hem de şık duruyor, güzel. Hani kumaş falan da yok, kirlenme derdi yok.
Hı hı.
Deriler de siyah.
Evet.
Deri de siyah.
Aynen.
Kasası da siyah.
Ne güzellik yapacağım bize.
Size nasıl yardımcı olacağım?
Vallahi güzel bir yardımcı ol. Bak tek başıma girişimciliğe giriştim. Kalkamayacağım. Yüklerin altına <laughs> girdim. Güzel bence ya.
Güzel. B- Ben beğendim ha.
Hem şirin duruyor.
Tabii. E, Bunlardan daha güzel bence.
Aynen öyle.
Hem uygun yani ve abimiz de güler yüzlü karşıladı.
Aynen öyle.
iki üç dükkana girdik hiç suratımıza bakmadı.
Ee, hiç suratımıza bakmadılar vallahi. Hele bir ta- ilk girdiğim yer var ya, hiç gelmedi.
Ha.
Orada adamlarla lak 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 yapıyorlar. Ben de çıktım.
Bakmıştır bu Semoş.
Yok. Bu, bu manyak der. Bunda para ne arar der.
<laughs>
Bu kesin taksit yaptıracak demiştir.
Evet.
Güzel. İnşallah dükkan kazanırsa size böyle altın varaklı sandalyeler alırım. Bu da güzelmiş bak. Ne güzel sandalyeler yapmışlar vallahi. Ay.
Sana dedi.
Vallahi güzel. Ben
Geliyoruz abi.
ödemeye.
Peki.
on bin küsür yapıyordu. dokuz bin kaç dedi?
beş yüz elli.
beş, beş yüz elli
beş yüz altmış dedi. Yok dedim. beş yüz elli yaptı. Bunu böyle böyle. Tamam. dokuz bin beş yüz.
sıfırlayacağım. Bu doksan beş oldu şimdi.
Allah'tan.
Bedavadan şey yapma anne sen de.
<laughs> Tamam, sıfırı da karala dedi ama.
Bu, ha, sıfırları çek dedi.
<laughs>
Karala demedi.
altı yüz lira geliyor.
Ne dedim?
Yani en uygun ama diğer masa sandalyeler ya yedi buçuk on, iki
Evet.
Ama adı yüksek istemez.
buçuk beş limon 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 <laughs> gidiyor.
<laughs> Aynen aynen.
O yüksek. Onlar ikisi kalıplıdır.
Ay beğendiniz mi? Yazın valla.
Yüksek.
Vallahi ben beğendim şahsen.
Ben beğendim gerçekten.
Evet. Bizim şu an oturduğumuz yer bu.
Ben beğenmesem almam gerçekten böyle yani
Yani
Karşıdaki, karşıdaki doksan altmış beş Evet.
içime kaynıyor. O zaman e, içime siniyor valla.
Yani şu, burası doksan abi.
evet.
Evet arkadaş çay ikram ediyor bize sağ olsun. Çok da güler yüzlü esnaf. İş, iş yeriniz ismi ne?
Tuğa masa sandalye.
Tuğa Masa Sandalye. Ee, eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa valla buraya gelin, e, indirim de yaptı. Güzel de güler yüzlü. Her zaman ben e, söylüyorum, güler yüzlü yani karşılamak müşteriyi çok hoşuma gidiyor. Gerçekten yani Mustafa dedi başka yere de bakalım dedi. Hayır dedim. Gerek yok anneciğim, alalım bunu dedim.
Çünkü biz dedik kargo dedik abi dedik. Yok dedi kargo yollayamam falan.
He bak.
O da tek masa tek sandalye falan gibisinden anlamış.
Evet öyle düşündüm ilk başta.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Afiyet olsun.
Yanlış anlaşılma oldu.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Bin lira kapora verdik. Gerisini de taksitle aldık.
Bayağı
Abi sen şimdi e, on iki ayda öde dedin ama yirmi dört ayda ödeyelim. Hani dükkandan kazandıkça.
Siz hayırlısıyla dükkanınızı açın, idare ederiz biz.
Ay cansın ya. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Gerçekten Allah razı olsun. Ne güzel. Hadi iyisin Musti.
Sen iyisin bence de.
yirmi dört ay gider gelirsin buraya.
Yakıt parasını da sen verirsin artık.
<laughs> Tamam.
Gelsin. Sabahtan birinde gelsin akşam.
Hı.
Onda da sıkıntı yok. Biz o tarihte zamanında size ürününüzü teslim ederiz tertemiz şekilde.
Tamam.
Tamam. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, biz arabaya bindik. Yağmur yağıyor.
Evet. Annemin gönlünü yaptım. Ben ondan daha çok neşeliyim valla.
Ay. Ee, düşüncelerinizi bekliyorum.
Ay.
Hepinizi candan ve yürekten öpüyorum. Ee, heyecanlıyım, sevinçliyim gerçekten.
Geçmeyeyim mi abi?
Böyle. İyi ki varsınız. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.